Merhaba.
Arkadaşlar şu an yemek yediğimden
Webcam yok. Ay pardon, facecam.
ben şu an iğneleri sokuyorum.
Evet. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi başlayalım oyuna. Ya hemen anesteziye geçelim. Şimdi. Evet anladık abi. Hiçbir şey anlamadım. Anestezi yapıyoruz. Ay damarlar var orada.
Ne
Damarlara zarar vermeyeyim. Bir kere benim damarıma bastırmışlar. Tamam sonra bir şey olmadı. Abi gel kısa sesini senin kısayım ya. Şimdi diyor ki çizik at. Tamam bekle. Oy ne çizik attım.
Bir dakika ben de
Abi sesi kapadım ben ya.
Ben biraz açtım.
Tamam ben de alacağım. Ay!
Abi içine soktu çıkarttı ya.
Evet abi içine soktu. Ay!
Aa, içine soktu ya.
Evet abi çok kötü.
Çeviriyoruz hocam.
Ay ne yapıyor ya?
Çevir, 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 çevir.
Of! Nereye sokuyor?
Tekrar
Nereye sokuyor?
İğneyi mi?
Yok yine değil. Bıçak gibi bir şey. Oo çok kötü. Ah, çok kötü.
Sen daha oraya yeni mi geldin?
Ben senden önce başlamadım ki.
Ben ameliyatı tamamladım galiba.
Allah.
Uf, çok kötü. Cidden çok iğrenç bir şey bu ya. Ben bu kadar iğrenç olacağını düşünmemiştim. Ay. Çok kötü. Ona sizi yapıyor bir kere daha.
Kanka sana şey gel. Kill bird Tamam.
Kemiğe iğne mi sokuyorlar? Resim öyle mi?
Kill bird child bird.
Kanka bana Skype'da, ay pardon, Messenger'dan yaz. Bir dakika. Tamam yaz, tamam mı? Abi çok kötü ya. Abi çok kötüydü oyun, neydi ya? Ay. Kötüydü oğlum ya. Abi o çok kötüydü. Tamam ben geldim kanka ona. Abi çok kötü. Arkadaş çok kötüydü.
O gerçekçi işte.
Abi devam. Abi ama onda şey. Ben orayı karartırım. Bak. Bırak orayı kapatacağım bak, söyleyeyim ha. Abi çünkü kızların cinsel organı gözüküyor onda.
Anlamadım.
Ciddi misin?
Hayır lan.
Oğlum çocuk doğumu, çocuk doğumu.
O kemik kemik.
Ya bırak görürüz şimdi, çocuk doğumu mu değil mi?
Ha?
Çocuk doğumu mu değil mi? Tamam bırak, devam ediyoruz.
Lan.
Tabii bırak.
Bilmiyorum ben.
Ya bırak tamam geç ya, devam et.
Bilmiyorum ki.
Devam etsin ya. Devam et, devam et hadi.
Nereden biliyor?
Yok şey. Nereden biliyorum biliyor musun?
Nereden biliyor?
Söylüyorum.
Nereden?
Çünkü bir tane adam var. Şimdi söylemeyelim. Ona bir şey demişti de ondan ben biliyorum. Şimdi ben hemen şeye geçelim. Hemen şeye geçelim. Bir tane adam var. Bırak sen biliyor.
Ben de Alex.
Bırak gördün mü ne varmış ne yokmuş. Yapma hayır.
Arkadaşlar lütfen bana hediye ediyorum.
Ne?
Burak gördün mü? Allah'ım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Abi. <laughs> Olmaz. Olamaz. Burak.
Geldim arkadaşlar.
Burak ne oldu kanka? Burak ne olduğunu gördün mü?
Kanka.
Burak ne olduğunu gördün mü?
Hayır. Ben yeni başlıyorum.
Burak çok kötü. Burak.
Çok mu iğrenç?
Lan neresi gözüküyor biliyor musun sen?
Çok mu iğrenç? Ne?
Görürsün Burak, bekle ya.
Abi. Alperen de tam videoda abi ya.
Aynen ya. Abi çok kötü. Kıllı kıllı. Ay. Arkadaşlar cidden çok kötü bir şey bu ya.
Ne oluyor lan?
Abi. Kafa. Kafa geldi.
Ne oluyor ya?
Bundan sonra video bitiriyoruz. Değil mi?
Evet. Ne oluyor ki? Ben anlamadım.
Hoppala. Nur topu gibi bir kızınız veya oğlunuz oldu. Görmedim onu. Çünkü bakmadım. Bakmadım orada bir yer.
Şimdi oldu.
Abi susar mısın? Videomda. Allah Allah ya.
Abi iğrenç olacak değil mi?
Gördün mü? Kanka birazdan video bitirelim.
Hayır. Ben hala şeydeyim.
Zaman doluyor. Lan hemen onları geç. Onları geçebiliyorsun.
Abi nasıl geçiyor?
Ne?
Nasıl?
Bak.
Nasıl geçiyor?
Küçük küçük toplar var ya. Görmüyor musun küçük küçük topları?
Nerede küçük toplar?
Onlarla geçiyor.
Aa!
Çok kötü. Cidden çok kötüydü.
Buna geçiyor. Seç bir. Ay anne. Ya orada. Nasıl görüyor? İlk ışığı mı ya? Nasıl görüyor? Değil mi? Ay. Zor olacak ya.
O ne lan? Ben bebeğin kafası.
Bırak, bitti mi?
Hayır.
Saniyeler dolmak üzere. Neyse arkadaşlar, bu bölüm benden bu kadar. Hoşça kalın. Dervişim. Biraz daha.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Kapattım ben bunu.
Ne olduğunu gördün mü? Kanka
Aynen tövbe tövbe ya.
toplamda 10 dakika çekiyordum ya.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
10 dakika geçti.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Prolar TV kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
O neydi oğlum öyle?
<laughs> Burak kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.